Bunu durduralım dur. Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Daha doğrusu benim kanalıma. Bugün yanımda kuzenim Almira var. Almira Almira diyorum sürekli videolarda. İşte o kuzenim. Ben biliyorsunuz diye düşünmüyorum, sürekli bahsediyorum. Ta ilk vlogumda bir kere Almira'yı görmüştünüz. Şimdi bu ikinci olacak. Biz bugün ne yapacağız? Ee, barbunya yemeği yapacağız. Şöyle kadraja gireyim. Bütün malzemelerimizi hazırladık, tahtalarımızı hazırladık. Dedim ki iki kişi birlikte yapalım. Akşama Almira'nın annesi Gil gelecek bize. Zaten bir gün önceki vlogumda bahsetmiş olacağım. Yani bugünkü yayınlayacağım vlogda. Öyle. Şimdi başlayalım. Öncelikle Almira bütün malzemeleri yıkayacak, bana verecek. Soyma aparatımı da hemen çıkarayım. Arkadaşlar, Almira bana malzemeleri yıkayacak. Ben de hemen e, onları soymaya, işte doğramaya falan başlayacağız. Öncelikle domateslerden <laughs> başlayalım. Çok heyecanlıyım. <laughs> Çok gülesimiz var aşırı. Yani biz çok eğleniyoruz şu an videoyu çekerken. Umarım siz de eğlenirsiniz. Çünkü bizim birlikte ilk vlogumuz, ilk videomuz. Aslında biz sonrasında da yine birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz videosu çekmek istiyoruz. Eğer siz de istiyorsanız aşağıda yorumlarda bize bildirirseniz çok seviniriz. Başlıyoruz. Bunları da yıkadın değil mi? Ben bunları soyayım. Sen de doğra istersen küp küp.
Tamam.
Şöyle önce şuralarını kesiyorum.
Olur.
Şöyle hemen. Ya aslında bu içine soyularak mı koyuluyor hiçbir fikrim yok.
Ben dün soymuştum.
Ama ben bir öncekinde soydum. At bakayım.
Küp küp mü?
Küp küp aynen. Minik doğrayalım ki hemen pişsin. Biz Almira'yla tam kardeş gibiyiz. Yani çocukluğumuzdan beri. Ben Almira'yı birkaç gün görmeyeyim hemen özlerim. Almira bu arada nişanlı. Kuzenim sözleniyor. Kuzenim nişanlanıyor. Hep bahsettiğim kişi o kuzenim, bu kuzenim.
Şöyle iyi mi yoksa daha büyük mü?
Aynen, bence öyle iyi. Ben şimdi hemen patatesimi de soymaya başlıyorum. Bu arada malzemelerden hiç bahsetmedim ama biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Yine de ben şöyle ufak bir bahsedeyim. İki tane şöyle orta boy domatesimiz var. Bir tane orta boy e, patatesimiz var. İki tane yine orta boy havuç. E, yine bir orta boy soğan. Domates salçası kullanacağız. Biraz küp şeker kullanacağız.
Çok.
Galiba bir çay bardağı mıydı, bir su bardağı mı?
Şey, e, bir çay bardağının yarısı kadar.
Yağ, zeytinyağı. Yarısı kadar da zeytinyağı.
Hı hı.
Ben, ben galiba ortalama bir kiloya yakın e, haşladım. Pardon, haşlamadım, ıslattım. Onda nasıl yaptım arkadaşlar? Kaynar, kaynar su yaptım. Ondan sonra üzerine döktüm çiğden. O şekilde beklettim. Birazcık da limon sıktım. Limonu ben birisinden duymuştum. Neye yarıyordu onu bile hatırlamıyorum ama öyle yaptım. <coughs> Öyle yani. Ben şimdi patateslerimi soyuyorum. Hazır olanları böyle tabaklara koyalım Almira.
Hı hı.
Böyle eğer mutfak vlogları istiyorsanız mesela kocam mutfakta olur. Aslında ben çok çekmek istiyorum ama asla kabul edeceğini sanmıyorum Murat'ın. Bu arada eli çok lezzetlidir. Çok güzel kahvaltılıklar hazırlar.
Evet.
Herkes bilir ama kendisi çok utanıyor. Diyor ki arkadaşlar abonelerin yükselsin. Bayağı bir e, fenomenal. Bak ben ismini bile söyleyemiyorum ama olacakmışım. Ondan sonra diyor şey yaparım diyor. Öyle gösterecekmiş kendisine. Bakalım. Eğer ikna edersem bir gün nasıl tanıştık videosu da çekmek istiyorum. Benim sadece ağzımın görünmesi. Ağzım da çok güzelmiş gibi. Ben şimdi bunu yıkayacağım hemen. Birkaç gündür zaten hep öksürüyorum ama korona değilim arkadaşlar. <laughs> Allah'ın izniyle. Korkmayın yani. Hep vloglarımda da zaten bitki çayları yapıyorum kendime, görüyorsunuz. Ben de patatesleri doğrayacağım burada. Yine aynı havuçlar gibi küp küp. Bu arada e, annemlerin falan gelmesine de bir iki saat var.
Ne kadar pişer bu?
Valla bilmiyorum, düdüklüye mi koysak yoksa normal tencerede mi pişirsek? Düdüklüde çok kısa pişer. Murat da açım diyor. Maça gidecekler bugün. Bahsetmiştim zaten önceki vlogumda. O yüzden açıkçası çok da yemek yemek istemiyor yani böyle. Bir de bu da şişiren bir yemek. Biz içine kimyon koyacağız zaten. Kuru fasulyeye, pilava kimyon aşırı yakışıyor biliyorsunuz.
Öyle mi? Keşke dün koysaymışım. Yok, koymadım.
Koymadın mı? O çok iyi geliyor. Bir de hem lezzetli oluyor hem de e, fasulyenin falan gazını alıyor. Direkt o kendi asitini alıyor.
Hmm.
Mutlaka koy derler.
Aklımda bulunsun o zaman.
Aynen. Almira'nın da eli çok lezzetli. Yani bizdeki kadınlar, kızlar genelde hamarat oluyor arkadaşlar. Övmek gibi olmasın ama biz yani çok küçük yaşta annelerimiz ikimizin de çalıştığı için yemektir, temizliktir hepsini yapıyoruz. Hatta bıktık bile, öyle söyleyeyim. Daha Almira bir de evlenecek, evlenince yapacak bunların hepsini. Bunlar da hazır. Hatta ikisini birlikte koyacağız ya. Bunları da üstüne alsam ben bunu soyayım.
Olur.
Bu arada ben ne güzel hızlandırıp hızlandırıp çekiyordum size ama böyle sesli konuşunca yemek programı sunuyormuşum gibi geldi. Biraz heyecanlandım. <laughs> Sürekli nefes nefeseyim.
Bunları doğrayacağız mı, rendeleyeceğiz mi?
Bilmem. Tarife baktık da biz. Tarifte ne yazıyordu?
Vallahi bilmiyorum. Bakayım mı bir?
Bir bak bence. Buraları kesiyormuşum.
Şimdi hemen soğanımı yıkıyorum.
Soğanımı da arkadaşlar normal yemeklik küp küp minik minik doğrayacağım. Benim tahtam görünmüyor mu? Aynen görünmüyor. Ha.
Rendelenmiş diyor. Yani rendeleyeceğiz.
Tamam, rendeleriz. Bu arada sana müjde, ben rende aldı annem bana.
Öyle mi?
Şurada. Ay kızlar, iki tane rendem vardı ama o kadar kötüydü ki berbat ikisi de.
Ay evet. Şu an gerçekten mutlu oldum.
Bir gün size gösteririm, çok kötü. Ya çeyiz yaparken gerçekten e, kullanış açısından da düşünmek gerekiyormuş. Şimdi ben Almira'ya da söylüyorum her şeyi. Yani iki tane rendesi olup insan bir tanesinden de memnun kalmaz. İkisi de çok kötüydü. Gelenler... Benim şimdi bugünkü yükleyeceğim video henüz e, yüklemediğim için arkadaşlar tabii ki maksimum seviyeye ulaştı hemen telefonum. Zaten en büyük problemim bu. Bana e, telefonların hafızası yetmiyor çekimler için. Şimdi biz Almira'nın telefonuyla devam ediyoruz kaldığımız yerden. Ne diyordum? İşte çeyizden bahsediyordum. Sen neler aldın Almira? Ne kaldı mesela?
Ben
Biraz onlardan bahset.
ben şu an sadece yemek takımımı aldım. Tencere takımıyla birlikte.
Çok güzel bir takım aldı.
Karaca'dan aldım.
Aynen.
İçinde düdüklü tenceresi, çelik tenceresi, blend tenceresi var.
Bir de e, en çok hoşumuza giden hepimizin mesela onun düdüklü tenceresi iki tane miydi yoksa?
Aha, evet, iki tane.
İki tane tek kapak.
Evet.
İkisi, yani bir boy büyüğü var, bir boy küçüğü. Yani çok iyi gerçekten, iki düdüklü almaktan e, vazgeçiyorsunuz. Gerek kalmıyor en azından. Şuradan suyumuz kaynamış, onu da kapatalım.
Biri dört litre, biri altı buçuk litre.
Bence çok iyi. Zaten dört litre hani günlük için ideal.
Biri günlük yani. Biri evet.
Gerçi Almira düdüklü kullanmayı pek sevmiyor ama olsun.
Korkuyorum.
Ya ben de çok korkuyorum. Mesela şimdi hemen düdüklü atasım var bu yemeği. Kararsızım. Onu bir karar verelim. Ona göre siz de görürsünüz zaten. Ben şimdi hemen kamerayı ocak kısmına çevireceğim. Soğanlarımı kavurmaya başlayacağım. Almira da bana burada malzemelerde yardım edecek. Domates salçası koyacağız zaten. Şimdi başlayalım.
İçine rendeleyelim mi?
Tamam, rendeleyelim. Şimdi arkadaşlar ben birazcık zeytinyağı koydum. Biraz da sıvı yağ koyacağım. Yani bilmiyorum, bu yemekte yağlı olmazsa güzel olmaz gibi geliyor bana. Ocağın altını açmıştım. Hemen şöyle soğanlarımı da koyuyorum. Baharatlarımı da şuraya hazırladım. Karıştırmak için şöyle bir kepçe alıyorum. Şurada da şöyle size göstereyim. Burada haşlıyoruz birazcık. Ee, kaç dakikaydı? on dakika haşlanacak. Ben önceden ıslamama rağmen hani düdüklüde yapmaktan vazgeçtim. Ne olur ne olmaz diye. O yüzden haşlanıyor. Şöyle.
Pek de küp küp olmamış soğanlarım ama şöyle biraz küçültmeye çalışayım. Heyecandan herhalde araya kaçtı. Birazcık daha soğan koyacağım. Ay soğan diyorum, yağ koyacağım. Şunu da bir karıştırayım arkadaşlar. Almira da orada domatesin üzerine sarımsakları rendeliyor. Bu kaynamaya başladıktan on dakika sonra kapatalım değil mi? Zaten bu havuçlar falan bayağı bir şey olması gerekiyor.
Evet.
Ee, ay bir an çekmiyorum sandım da çekiyormuşum. Ee, sen istersen benim telefondan yine aynı tarife bak. Küp şekeri ne zaman atıyorduk onu hatırlamaya çalışıyorum.
Ha, evet, ona bakayım. Nerede telefonun?
Şarjı taktım onu. Şimdi ben soğanımı birazcık kavurdum ama böyle tam pembeleşmeye daha yakın değil. Ee, önce domates salçamı ekliyorum. Şöyle ben bayağı ekleyeceğim. Bir kaşığa yakın. Sonra bunları da kavuracağım. Yavaş yavaş diğer malzemeleri de ekleyeceğim. Çünkü soğan onlarla da birlikte kavrulacağı için çok kötü görünme, yani çok yanmasını istemiyorum. Şöyle. Almira bana şu an tripod görevi yapıyor. Ya şimdi benim mutfağım düzeninden kaynaklanıyor. Tripodu istediğim yere koyamıyorum. Tam istediğim gibi. Şimdi artık yavaş yavaş böyle ikisini birlikte koyuyorum arkadaşlar. Şöyle. Biz bunları biraz kavurup hemen geliyoruz. Şimdi arkadaşlar domatesini ve içinde rendelemiş olduğumuz sarımsak var. Onu da koyuyoruz. Şöyle. İçeriden sanki Çağan'ın sesleri geliyor. Babası geldi işten. Ona o bakıyor ama duruyor mu bakalım. Biz video çekeceğiz diye onu almadık ve ağlıyor şu an. Hem bunlar birazcık pişsin hem de ben bir Çağan'a bakayım, tekrar geliyorum.
Arkadaşlar barbunyamızı koyduk. Ben hemen şöyle e, birazcık mercimek yıkadım. Bir tane soğan, bir tane patates böyle minik minik doğradım. Şimdi hemen sıvı yağını koyuyorum. Ya mercimek çorbasını herkes farklı yapıyor bildiğim kadarıyla. Ben bu şekilde yapıyorum. Kimyon koyacağım yine. Bugün de hep gazlı yiyecekler. Kaşığın ucuyla karabiber. Yani şöyle çok az minicik pul biber. Bu da sarımsaklı Himalaya tuzu kullanacağım. Hem içine sarımsak koyamadığım için hem de Himalaya tuzu çok sağlıklı olduğu için. Birazcık da normal tuz koymaya karar verdim. Az göründü çünkü gözüme. Onu da şöyle şu kadar koyacağım. Bu şekilde şimdi onu hemen tencereye koyacağım. Ocağa vereceğim. Canlar size şöyle yemeğimizin son halini göstereyim. Bu şekilde. Biz Murat'a şimdi yemek çıkardık. O yüzden hepsi bozuldu. Şöyle mis gibi pilavımız. Hepsinin tadına <laughs> baktım, çok güzel. Çorbamız.
Şimdi misafirlerimi bekliyorum. Sonra görüşürüz. Hatta ben bu videonun kapanışını da yapayım arkadaşlar. Ee, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Eğer beğendiyseniz de beğen tuşuna basın lütfen. Eğer daha fazla böyle videolar istiyorsanız da, yani kuzenimle olur, kardeşimle olur, eşimle olur. Bana yorumlar kısmında eğer bildirirseniz çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.